Sen bittin Sadakat, bittin.
Kabullenemiyorsun değil mi duygularını? Sen değil miydin bu evlilik kağıt üstünde kalacak diye anlatan?
Sakın beni yanlış anlama. Ben senin için değil oğlumun mutluluğu için bunu yaptım. Ve ben Deniz için yaşadığımı sana söylemiştim.
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin? Bunu neden yaptın, bana açıklar mısın?
Bilmiyorum Cihan. Sadece senin Deniz'le ne kadar mutlu olduğunu ve Deniz'in sana çok farklı bakması beni etkiledi sadece.
Torunumu sizden alacağım ve size öyle bir oyun oynayacağım ki Ecmel'in kim olduğunu anlayacaksınız.
Dizinin yeni bölümünde büyük hesaplaşma. Yeni bölümde Demir, Cihan'a kurduğu hain planların meyvesini toplamaya başlıyor. Planları birer birer işlemeye başlarken, Cihan'ı alt etmenin keyfini sürecek. Bu süreçte, Şahin ve Ecmel'in de plana dahil olması, Demir'i daha da güçlü hale getiriyor. Yakın zamanda Şahin ve Ecmel'in daha da güçleneceği olaylar izleyicileri bekliyor. Öte yandan, Alya ve Cihan arasındaki tatlı çekişmeler giderek artıyor. Ancak bu çekişmelerin sonu Cihan'dan gelecek büyük bir aşk itirafıyla noktalanacak. Diğer tarafta, Kaya, Zerrin'i unutmak istemese de Albor ve Alara'nın ihaneti, Ecmel'in tüm yaptıklarından sonra büyük bir sürpriz olacak. Cihan, Kaya için yaptığı fedakarlıklardan pişmanlık duysa da artık zamanı geri çeviremeyecek. Nare her ne kadar Kaya'yı ikna etmeye çalışsa da, Kaya bu davasından asla vazgeçmeyecek. Megafon yeni bölümde büyük yüzleşmelere hazır olun. Daha fazla analiz için takipte kalın. Film çekim tahtası Ateş Kıvılcımlar.